Selamlar. Şu an Aksaray'dayız. Aksaray'da Somuncu Baba'nın makamındayız. Somuncu Baba biliyorsunuz Şeyh Hamidi Veli Hazretleri'dir. Bursa'da Yıldırım Beyazıt zamanında fırın işleten ve bu fırından çıkarttığı somunları insanlara ücretsiz olarak dağıtan bir Allah dostudur. Niğbolu Zaferi'nden sonra Bursa'ya inşa edilen Ulu Cami'nin açılışı sırasında Hünkar Mahfili'nde oturan Yıldırım Bayezid bu camideki hutbeyi irad etmesi için Emir Sultan Hazretleri'ni işaret eder. Emir Sultan Hazretleri ise bu hutbeyi irad edecek kişinin kendisi değil Şeyh Hamidi Veli Hazretleri olduğunu söyler. Şeyh Hamidi Veli Hazretleri hutbeyi çıkarken beni faş ettiniz ya Emir Sultan Hazretleri şeklindeki sözlerle beraber hutbeyi çıkar. Hutbede Fatiha'nın 7 farklı tefsirini irad eder. Ve bu tefsir yaptıktan sonra o zamanki kaynaklardan bahsedildiği şekilde size şu an anlatıyorum. Ulu Cami'nin 3 farklı kapısından çıkış yapıldığını ve her çıkan kişinin Şeyh Hamidi Veli Hazretlerinin elini öptüğünü, Somuncu Baba'yı gördüklerini söyler. Bu olaydan sonra ifşa olan ve Somuncu Baba'nın kendisinin ifşa olmasıyla, ortaya çıkmasıyla beraber Şeyh Hamidi Veli Hazretleri bu ilgiye, alakaya çok fazla ilgi göstermeyen bir Allah dostu, bir hak erenidir. Bundan dolayı da Bursa'dan terk-i diyar eder. Bazı kaynaklara göre Aksaray'a, bazı kaynaklara göre ise Malatya Darende'ye gittiği söylenmektedir. Ama kuvvetle muhtemel kendisinin Aksaray'da yattığı tarihi kaynaklardan ve rivayetlerden söz edilmektedir, anlatılmaktadır. Somuncu Baba'ya geldik. Uhrevi bir hava var. Aslında aşağıda çekim yapacaktım ama çok yoğun olduğu için, kalabalık olduğu için böyle bir tepe noktaya çıktım. Çok büyük bir mezaristan, mezar. Farklı dönemlere ait mezar taşlarını şu an görüyorsunuz. Osmanlı'ya ait birçok mezar taşıyla şu an karşılaşmış bulunuyoruz. Muhteşem bir manevi iklimi var. Şeyh Hamidi Veli Hazretleri burada akrabası ve erenleriyle beraber yatmaktadır. Aşağıda hemen çilehanesi bulunmaktadır. Şimdi Osmanlı Devleti'ni Osmanlı yapan üç kıtaya atıyla, ilmiyle, bilgisiyle ulaşan bir devlet yapmasının sebebi bu Allah dostlarının hikmetleri, desteği ve dualarıdır. Onların vermiş oldukları mücadeleyi kesinlikle yok sayamayız.
Bu toprakları ve dünyanın farklı topraklarını İslam mayasıyla mayalayan Allah dostlarını, bu evliyaları rahmetle yad ediyoruz. Eğer yolunuz düşerse Somuncu Baba'nın makamını ziyaret edebilirsiniz. Allah'a emanet olunuz.